Enes İbni Malik radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İnsanlar, La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur deyinceye kadar onlarla savaşmam emredildi. Onlar bu sözü söyledikleri, bizim kıldığımız gibi namaz kıldıkları, kıblemize yöneldikleri ve bizim kestiğimiz gibi hayvan kestikleri zaman artık onların kanlarının ve mallarının hakkı olan cezaların dışında kanları ve malları bize haram olmuştur. Onların hesapları ise Allah'a aittir. Peygamber Efendimiz bu hadisinde, İslam'ın temel esaslarından olan kelime-i tevhidin önemine dikkat çekmektedir. La ilahe illallah sözü, bir insanın İslam'a giriş kapısıdır. Ancak yalnızca dil ile söylemek yeterli değildir, bu sözü kalben tasdik etmek ve amellerle desteklemek gerekir. Namaz kılmak, kıbleye yönelmek ve helal dairesinde kesilen hayvanlardan yemek, bu iman iddiasını fiilen doğrulayan davranışlardır. Ehli sünnet alimlerine göre bu hadis, İslam toplumuna katılmanın ve korunmanın asgari şartlarını ortaya koyar. Müslüman olduğunu açıkça beyan eden, ibadetleri yerine getiren ve İslam'ın sembollerini yaşayan kişiye karşı haksızlık yapmak caiz değildir. Peygamber Efendimiz, böyle kimselere zarar vermenin büyük günah olduğunu bildirerek İslam toplumunda güvenin önemini vurgulamıştır. Hadiste geçen kan ve mal güvenliği meselesi de İslam'ın en temel haklarını yansıtır. Bir insan Müslüman olduktan sonra onun canı ve malı korunma altındadır. Bu haklar yalnızca şer'i hükümlerin gerektirdiği istisnai durumlarda geçerlidir. Bunun dışında kimsenin malına ve canına kastetmek büyük bir zulümdür. Ayrıca hadisin sonundaki onların hesabı Allah'a aittir ifadesi, insanların kalplerini yargılanmanın kimsenin hakkı olmadığını öğretmektedir. İnsan imanını dile getirdiğinde, onun iç dünyasını sorgulamak bize düşmez, hesabı yalnızca Allah'a aittir. Bir beğeni, bir paylaşım, bir kişiye vesile olur belki. Bu çalışma özenle hazırlandı, takdir Allah'tandır. Bilmeden hata ettiysek, Rabbimizin affına sığınırız. En doğrusunu O bilir. Allah sizlerden razı olsun.